Bünyamin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz programımıza öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Gaziantep Nurdağ bölgesinde şarküteri alanında kalite ve güvenilir bir biçimde hizmet vermeye devam ediyorsunuz uzunca süredir. Bizler de işletmenizi tanımaya ve tanıtmaya geldik. Fakat öncesinde sizlerden biraz söz edelim. Kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Tabii Samsunluyum ben. Eşim buralı, Nurdağlı, Gaziantep'li. Ee, işte onun aracılığıyla olsun böyle bir farklı bir şekilde buraya iş yeri açmayı düşündük. Açtık. Tabii sürekli kendimizi geliştirerek, kaliteli ürün satarak bu bölgede bir isim yaptık. Yani bizi çevre bölgelerde de tanırlar ama zamanla bu noktaya geldik.
Ürün skalamıza biraz da değinelim. Neler var elimizde, nelerin satışı var?
Yani peynir çeşitlerimiz var. Ee, olabildiğince yöresel ve hazır peynirler de satıyoruz tabii bu bağlamda ama genelde yöresel peynirler satıyoruz. Onun haricinde ezmelerimiz var, reçellerimiz var. Farklı farklı ürün konseptlerimiz çok. Hakik balımız. İşte bunun haricinde baharatımız, kuru yemişimiz, özellikle belli noktalardan aldığımız ürünlerimiz var. Mesela bir fındığımız direkt Giresun'dan gelir. İşte ezmelerimiz Afyon, Samsun genelde bu bölgeden gelir. Reçellerimizi çoğunlukla kendimiz yapıyoruz.
Çok güzel.
Yani kalanlarını da firmalardan tabii alıyoruz.
Hangi bölgenin hangi ürünü meşhur ve güzelse anladığım kadarıyla oradan o ürünü özel olarak getirtip tüketiciyle buluşturuyorsunuz.
Tabii önce bunu biz tattırıyoruz tabii. Önce müşterilere açık sattığımız için yüzde doksanını tadım olarak tattırıyoruz. Tabii tutulan ürünü ön planda tutuyoruz.
Gıda sektöründe lezzet en önemli etken belki de, fakat bu ürünlerin kalitesi ve sağlıklı olup olmadığı da çok önemli.
Tabii kalitede.
Bu konuda peki nelere özen gösteriyorsunuz?
Evet. Yani özellikle ezme ve reçel grubunda yüzde yüz pancar şekeri olmasına, hatta sertifikalarına bakarak alıyoruz. Helal gıdasına varana kadar sertifikalarımız var. Mesela bir balın analizli olarak gelmesi, bazı ürünlerin en az katkıya sahip olması. Malum zamanımızda doğa bozukluğundan dolayı katkısız hiçbir ürün yok. Ama bunu minimum olanını tercih ediyoruz.
Doğal özdeş sağlıklı ürünler geliyor. Bu tarz ürünlerin muhafazası da çok önemli.
Aynen.
Ne kadar kaliteli ürünler getirirseniz getirin, burada saklarken herhangi bir hata yapıldığı takdirde yine ürün hasar görmüş olabiliyor.
Tabii.
Bu konuda peki nelere özen gösteriyoruz? Nasıl muhafaza ediyoruz ürünleri?
Bu konuda yani genelde soğuk havada tutmaya çalışıyoruz. İş yerimizi olabildiğince soğuk ve serin tutmaya çalışıyoruz. Ha, bu böyle olduktan sonra zaten ürünlerde de bozulma yaşanmıyor. Sadece yaz kış, kış yaz geçişlerinde, geçiş dönemlerinde böyle sıkıntılar yaşanıyor süt ürünlerinde. Onun haricinde bir şey olmuyor yani.
Kaliteli bir hizmetten söz ettiniz, kaliteli ürünlerden söz ettiniz. Hal böyle olunca son dönemde artan fiyatlarla da beraber insanlar fiyatların çok çok yüksek olduğunu düşünebilirler. O yüzden fiyatlarınızı ben merak ediyorum.
Evet.
Muadil firmalara göre fiyatlarınız ne durumda?
Yani fiyatlar e, şu bağlamda hani kendimiz alışımıza göre, yani maliyetimize göre uygun verdiğimizi düşünüyoruz. Çünkü bir elektrik, bir akaryakıt maliyeti bizi gerçekten çok sarstı. Tabii bunu bir tek bizi değil, bize getirenleri, üretenleri herkesi sarstığı için bu genele yayılmış oldu.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere diyoruz Bünyamin Bey.
Biz teşekkür ederiz.